Oo Faruk abi ne yaptın abi ya?
O ne lan öyle? Ne oluyor lan?
Abi rahat ol demiştin ya, ondan şey yaptım ya.
Rahat ol dediysek gevşek ol demedik kardeşim, kendine gel.
Pardon abi. Nasılsın abi?
Ne yapalım, bir gün ölmek için her gün yaşıyoruz kardeşim be, sen nasılsın?
İyiyim abi. Kilo almışsın abi ya sen. Ne yedin abi o kadar ya?
Eyvallah eyvallah. Kul hakkı kardeşim.
Aa, eyvallah abi.
Çok kilo aldırıyor ya. Evet.
Bu bizim sütler vardı abi. Nerede onlar, gördün mü?
Ne yapacaksın lan sütü?
Abi içeceğim, içip büyüyüp adam olacağım ya.
Yalnız sen ana sütüyle adam olamadıysan inek sütüyle anca öküz olursun kardeşim, ben sana söyleyeyim de.
Abi Eyüp'le artık küsmüşsün abi.
Bak ben o adamın artık yüzüne bile tükürmem asla kardeşim.
Aa, siz neden kavga ettiniz ya?
Ya bir anlık dalmışım kardeşim. O arada işte çocuk gibi trip yapıyor ya. Eyüp ne yapıyorsun lan gerizekalı?
Karizmatik bakıyorum abi.
Ha?
Karizmatik bakıyorum abi, karizmatik.
Çok pis dalasım geldi ya. Ay dalasım geldi ya. Aa, pardon kardeşim, dalmışım ya.
Eli ayağı rahat durmuyor falan diyordu da.
Ya kardeşim yalancı şerefsiz ya. Bir kere de bir şey olduysa... Allah. Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Ya ne dinleyeceğim ya?
Ben yalan söylemem. Herkese yalan sana yalan söylemem lütfen.
Ya git be.
Yalan değil, doğruyu söyle.
Bırak Allah aşkına ya.
Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum.
Lan gelir misin lütfen? Ulan en sevdiğim şarkıydın. Ezana denk geldim be gülüm. İşte yengenle bu yüzden ayrıldık aslanım. Soldum ya. Dertten kederden soldum kardeşim ya.
Abi şimdi ben bir şey anlamadım. Sen niye kavga ettin yani, ne yaptın da?
Ya işte neymiş, ben herkese bulaşıyormuşum durduk yere kardeşim ya.
Ha, yani öyle mi yapıyorsun abi?
Ne diyorsun lan?
Bir şey demedim.
Atar atar gidere gider şeklimiz alayına yeter lan.
Abi kafamı bırak.
Alayına lan, alayına.
Abi kafamı bırak abi.
Alayına bu lan, alayına bu.
Abi kafamı bırak abi.
Alayına. Bak cami say lan, cami.
Ya Faruk abi.
Cami say lan hadi.
Abi bana bir şey olmuyor abi.
Ulan mahallemizde havaalanı yok ama pilot çok lan. Yok yani Mithat aslanım, sakin biriyim yani, sakinim yani.
Abi yani o zaman kapısına git, romantik ol, romantik bir şeyler söyle abi, işe yarar ya.
Lan karı çık lan.
Ay ne oluyor be? O odun öküz, yürü git be.
Sen parfüm kokarsın, ben asfalt aslanım asfalt. Şş, Mithat sattın mı lan beni? Polis beni arıyor.
Aman abi ne satması, ne saçmalıyorsun?
Bak bana bak, bana bak. Sen yalan söylüyorsun gibime geliyor. Mezarlıklar gibime gelenlerle dolu aslanım.
Abi ne diyorsun, ne arıyor abi?
Çocuklarla çöpün orada takılıyorduk. Ford Connect takıldı peşime. Kim söyledi lan, ne yaptın lan sen?
Abi ben bilmiyorum abi, ben ne yapmışım ki?
Sen tesbih olmuşsun kardeşim, herkesin elinde şakşaklardasın ya.
Ya senin adamınım abi.
Kimin adamısın lan sen?
Yüzünü niye öyle asıyorsun abi?
İntihar haramdı. Biz de suratımızı astık delikanlı.
Abi ben senin adamınım evelallah, ölürüz abi senin için ya.
Öl lan o zaman. Öl lan o zaman. İşte o yüzden tek başıma geldim. Adam öldü öldü adam. Delikanlı adammış ya.
Ne anlatıyor bu ya? Of, salak mıdır nedir ya?
Geri bas lan. Geri bas.
Ay be.
Bunu beğenmediysen bir tane masal anlatayım ben sana delikanlı.
Anlat anlat ha, anlat.
Bak bir tane adam varmış. Bu kadar aslanım. Adam mı kaldı lan bu devirde? Masal işte lan.
Allah Allah, canım sıkıldı ya.
Canın sıkıldıysa gevşetelim pamuk şeker. Sen Pitbull Sabri mi ihbar etti lan beni?
Sabri abimiz yapmaz, altın gibi delikanlıdır o.
Ha o zaman bozdurup bozdurup harcayalım ya. Ulan bugün mutluluktan müebbet yesek yarın af çıkar, anasını satayım be.
Ya Faruk artık bırak peşimi, tamam mı? Bir git artık ya.
Bak Rümeysa bak benim seninle bir derdim yok.
Ama bir gün benim elimde su varken sen yanarsan ben o suyu içerim kardeşim.
Ya sus be, salak salak konuşuyorsun. Eyüp benim için bu semti yakarmış be, sen ne diyorsun?
Ulan anası için sobayı yakmaz. Senin için semti mi yakacakmış? Tenekeye bak. Tövbe estağfurullah tövbe.
He, atı alan Üsküdar'ı geçti Faruk, artık bir rahat bırak ya.
Atı alan Üsküdar geçti de aha alan sıratı geçebilecek mi aslanım?
Allah Allah.
Uçacaksın o köprüden, uçacaksın uçacaksın ha.
Ya Faruk, bizim alakamız bile olmadı ki, sen ne ah alması?
Ha. Zaten bu devirde en çok Azrail'e güveneceksin. En azından niyeti belli ya.
Ha sen çok doğrusun. Geçen zabıtaya yakalanmışsın, ne yapıyordun yine?
Yo öyle bir şey yok.
Şş, ne geziyorsun lan burada?
Ne mi geziyorsun burada?
Para istiyormuşum parkta milletten. Daha ayakta duramıyor ya.
Ayakta mı duramıyor?
Sen ne yapıyordun, ne yapıyordun?
Kur'an satıyordum dayı.
5 milyonu niye aldın gençlerden parkta?
5 milyonu mu niye aldın? Bak Sabri, ikidir karşıma çıkıyorsun. Üçüncü kez çıkarsan dördüncü kez çıkamazsın aslanım, haberin olsun, tamam?
Benim de mahallem burası ya, ne var ya?
Ulan ben seni tam unutmuştum. Geçen pazardan geçerken manav hıyar 1 lira diye bağırdı, yine aklıma geldi ya.
Ya acelem var, infaz Faruk, kes bir git ya hadi ya.
Sabri, ölüm senin peşindeyken sen neyin peşindesin aslanım?
İşlerim var Faruk, bu mahallenin zirvesinde biz varız, yoğunuz.
Ya sizin o zirve dediğiniz yerde biz geçen sigara molası verdik delikanlı.
Ya Faruk, ben sana yapacağımı bilirdim de Eyüp abi anlattım, uğraşma dedi. Onun hatırına. Bak.
Ve ben de şeytanı anlattım, tövbe aşağı günahtır yapma dedi.
Ya Faruk kaşıma bak, kaşıma.
Geri bas lan, geri bas lan.
Allah.
Gel. Gençliğinle oynama lan, dallama.
Lan.
Ağzını yüzünü kırarım bak, geri bas.
Ha, Rümeysa yengenin kapısında yalvarırken böyle değildi ama.
Ulan biz delikanlı adamız lan, bir duruşumuz var lan bizim. Ne yalvarması lan? Rümeysa seni çok seviyorum, pişmanım, dön geri gel.
Ya sus, ya sus be.
Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun.
Ya
Bir kere olsun sesini duyayım ne olursun Rümeysa.
erkeksen bekle orada, polisi çağırıyorum, bekle.
O ne erkeği kardeşim ya, ben gideyim de Barbie giydirmece oynayayım bari.
Faruk abi, Faruk abi kalksana abi, neyin var abi? Abi neyin var?
Pantolonum mavi, patlıyorum Ayhan abi.
Faruk abi yardım edin buraya. Abi ne oldu? Dert gelir geçer abi, boş ver.
Dert var gelir geçer, dert var deler geçer aslanım.
Ya abi ne oldu, ne oldu? Kimsenin kafanı bozdu abi. Bir şey mi içtin ya sen, ne oldu?
Yok Mithat ama yani bak şu mesela ilerideki iki kişi var ya. Ya ben onları dört kişi görüyorum ya.
Abi orada tek kişi var.
Ha?
Abi boş ver abi, takma hiçbir şeyi kafana. Düzelir her şey ya, şansımız döner.
Şansımız dönse döner bir taraflarımıza girer kardeşim. Ben sana öyle söyleyeyim.
Ama abi senin neyin var ya?
Yok yok öyle öyle yok.
Abi neyin var?
Yani her şeyim var ama o yok aslanım. O yok. Beni çok severdi Mithat. Hep söylerdi.
Ya senden nefret ediyorum be, Allah senin belanı versin be, bir git be.
Ben ona çok iyi davrandım be. Hep hoşgörülü davrandım. Şşş, bana bak lan bana. Ya buradan ağzına uçan yumruğu vurdun mu 5. boyuta gidersin ha. Şuradan çıkartırım.
Gel lan buraya, gel. Gel hadi buraya gel.
Ay ay ay. Ulan seni gidi kerata ya. Uzun zaman oldu Mithat ha.
Faruk abi. Abi neredeydin abi?
Öldüm gömmeyi unuttular kardeşim. Ben de geri geldim.
Abi nasıl saldılar seni? Kaçtın mı hapisten?
Hakim Bey sordu suçun ne diye. Suçum yok dedim hakim bey. Üşüyorum demeseydi yakmazdım bu şehri.
Abi ne oldu? Başına ne geldi abi, anlat.
Yani aşure miydik bilmem ama bizi de çok dağıttılar be kardeşim.
Abi ama Rümeysa yenge...
Sus Mithat. Sus söyleme.
Niye biliyor musun? Çünkü inanırım.
Abi yenge kırmızı güllere kandı abi.
Mithat, onlar kırmızı güllerle, biz kırmızı bültenle aranıyoruz kardeşim, öyle. Öyle.
Ha, abi rahat ol, burada bulamazlar seni. Rahat ol.
Bizden rahatı gevşektir zaten, ona çok şey yapma da.
Anlat abi, neler oldu ya, anlat.
Neyi anlatayım ben Mithat ha? Rümeysa ben geldim Rümeysa. Neyini anlatayım Mithat? Nasıl kafama sıktıklarını mı anlatayım?
Faruk? Faruk niye geldin Faruk?
Yazı gelirse benimsin, tura gelirse tekrar atarız dedim. Dik geldi Mithat, anasını satayım dik geldi.
Abi.
Garibanın yüzü gülür mü be?
Tamam abi.
Neyse zaten gidişi bana koymadı ki, ben onun yürüyüşüne hastayım ya.
Abi.
Hayır çünkü ben bir gavat olduğum için.
İnfaz Faruk, ne yatıyorsun lan benim yerimde?
Şş, yaklaşma lan, bir metre ötede dur lan, hadi yürü.
Benim yerim orası ya.
Senin yerin 2 metre mezar da seni gömeceğim toprağa yazık. Çık git çık.
Ya İnfaz Faruk, senin evin yok mu? Ne diye burada oturuyorsun?
Evi kiraya verdim aslanım, boşa masrafa gerek yok. Burada var beleş ev işte.
Ya Allah, adama bak ya.
Ha.
Pozlara bak ya, pozlara bak.
Biz en güzel pozlarımızı mobeselere verdik delikanlı.
Ya sen ne...
Hadi çık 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 dışarı çık. Toplu alanlardan uzak duruyorum delikanlı, hadi çık git hadi.
Ulan bir ben varım zaten lan. Ne toplu alan ne?
Ha işte zaten sen gelince toplu alan oldu aslanım. <laughs> Alo kiracım Mithat ile görüşecektim.
Alo buyur Faruk abi, buyur.
Kardeşim kira ile alakalı aradım da şimdi malum zor günlerden geçiyoruz ya. Seni de bir arayayım dedim, durumun kötüdür belki.
Eyvallah abi, Allah razı olsun ya.
Ha Nisan'la Mayıs ayını peşin getir kardeşim, tamam.
Sağ olasın. Abi.
EFT yapma, ben gelip elden alırım, para kesilmesin.
Ama abi dün paylaşım yapmışsın Facebook'ta, kiracımdan kira almayacağım diye.
Ha o gösteriş kardeşim ya, ben kansız bir adam olduğumu en iyi sen biliyorsun.